Ulan Yüksel, koltuğu da ısındırmışsın, yakmışım buralar hep ya.
Ya ne vardı ben sürseydim? Bir arabayı benden esirgiyorsun ya.
Ya yeter zaten, gidince sana vereceğim ya tekrar. Akşam kim getirecek arabayı? Ben sık...
Ya bir giderken de ben süreydim, ne vardı yani?
Ya bana ne, ben süreceğim arabamı, yeter ya. Süre süre bir içine git. Bak yakıt bile yok arabada ya.
<chuckles> Alırız ya, sorun etme.
Allah Allah. Yalnız zevkli değil mi?
Harbi çok zevkli ya. Bak hele yani bas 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 bak. Vu tu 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 pat. Çok güzel ya.
Dur sakin ol da. Şimdi ga- senin gazınla beraber ormana mormana uçmayalım.
Aman aman. <chuckles> Bana uyarsa zaten ölürsün ya.
Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
Yavaş yavaş yavaş.
Eee abi R otuz dört ya. R otuz dört. Alsak ya sana da bir tane böyle bir şey ya.
Ya nasıl alacağız? Bir ton paradır bu var ya.
Anasını satayım, gidip şey Mercedes'in otobüslerini alıyorsun ya. En son gerçi battıydın sen, doğru.
Ben batalı bayağı oldu ya.
<laughs> Allah'ım.
Ben yancı gibi takılıyorum böyle herkesin yanında.
Al. Allah pis fakiri seni. Öldüreceğim.
Onun bak bak çok güzel bak.
Dur.
Oy.
Gördün mü? Egzoz patladı. Efsane ya. Efsane. Şimdi Maltere'ye gideceğiz.
Ay maşallah.
Açıkçası yavaştan artık arabayı gösterelim mi ya arkadaşlara?
Evet.
Böyle bir resimlerini falan.
Gösterelim.
Arkadaşlar alacak olduğumuz araç iki bin on bir model Scania R beş yüz, bir milyon iki yüz binde full otomatik şanzımana sahip.
Üf, bayağı kilometre yapmış.
Evet, full otomatik şanzımana sahip bir araç. Aracımızın rengi beyaz. Fotoğraflardan görmüş olduğunuz gibi aracın fiyatı yirmi beş bin avro dedi. Ben adamla konuştum. Hani bir şeyler yapabilir miyiz amca? Artık adam da yaşlanmış. Bir şeyler yapabilir miyiz amcacığım? Sen dedi ilk önce gel, biz dedi görüşürüz dedi. Araç Yüksel'in evinin ilerisindeki bulunan Tremeri şirketinin orada bulunuyor. Yani o, orada bulunuyor araç. Biz de oraya gideceğiz şimdi. Bakalım inşallah sıkıntısı çıkmazsa, bir şey çıkmazsa aracı da almayı düşünüyoruz bugün. Evimize o aracı götürmeyi düşünüyoruz.
İnşallah.
Nasıl gidiyor ama ya?
Efsane gidiyor.
Yüksel, klima mı açık ya arabada?
Niye çekmiyor mu ya? <chuckles> Gerçi bu Clio mu kardeşim, ne alakası var değil mi?
Oğlum <laughs> bu Clio mu yani şimdi? Seni kullan araba mı bir sıfır motor olan çekmeyecek? Allah Allah ya. Şu oğlum klimayı niye açtın?
Değil mi?
Manyak.
Ne var kardeşim? Klima mı gördük hayatımızda ya?
Oğlum araba arabada yakıt bitiyor klimayı açınca.
Açalım dedik.
Beyinsiz. Allah Allah ya.
Ya sen o kadar araba almışsın, yakıt düşünüyor. Ya Allah.
E düşünürüm tabi.
Aslan besleyen yemin düşünmez kardeşim.
Ben, ben bu arabanın deposunu doldurdum bıraktım garaja. Sen almışsın bitirmişsin. Kaç depo doldurdun aldın alalı arabayı? Kaç gündür sen? Dört gündür sende herhalde bu araba.
Ya bir deponun lafını mı yapıyorsun bize? Allah Allah, ayıp ya.
Sen nerelere gittin bakayım bu arabayla?
Sen zengin. Hayır bak sen zengin olmuşsun da cimrisin kardeşim.
Öyle.
Aman aman sağdaki ne yapıyor? G T R geliyor köpek. Allah Allah. Of of ama debriyaja tam bas debriyaja.
<laughs> Sen, sen, sen sakin ol, sen sakin ol.
Allah Allah.
Arada bir şeye sokmam lazım arabayı ya.
Tamam tamam. Ya ne vardı ben kullanaydım ya.
Nasıl gidiyor görüyor musun? Ey, sen böyle kullanamazsın oğlum bu arabayı.
Oo. Ya niye kullanamayayım, ben yanlıyorum bile bununla.
Belli zaten arabadan baska balata kokuyor. Debriyaj kokuyor arabada.
<chuckles>
Allah Allah ya.
Öf.
Nasıl gidiyor? Şurada radar var. Radarı bize sokmasınlar. Dur yavaşlayayım.
Lan o kadar G T R almış hala radardan korkuyor ya.
Ya ya neyi ödeyeceksin?
Ödersin sen ya.
Arabayı ya bağlarlarsa ya alırlarsa ne olacak?
Ha, o sıkıntı da cezaysa ödersin.
Tabii canım. Ben de zaten sabahtan akşama da para sıçıyorum ya burada.
Sana koyar mı?
<laughs> Allah Allah ya. Oğlum pa para bak ben haftalık on dört bin avro para verdiğim için şirkete gidip sıfır F-Max'i bıraktım.
Evet şimdi araba.
bir milyon iki yüz bindeki araba alıyorum ya. Düşün düşün. Allah Allah ya.
Kardeşim valla az yiyeydin yani ne diyeyim, G T R almışsın. Gelmiş bana burada fakir şey yapıyorsun ya.
Almayayım mı kardeşim? Şimdi ben sahile indiğim zaman kızların o cıbıl cıbıl kızların yanına indiğim zaman Toros'la mı gideyim kardeşim yanlarına?
Bu arada ben yaptım o dediğini, cıbıl cıbıl kızlar bir düşüyorlar patır patır ya.
Şey G T R'le benim arabamla kız düşürdün.
Sahile indim ben bunda. He, hatta dediler araba kimin dedi. Benim dedim. Bir iki numara aldım.
Yazıklar olsun sana ya. Hangi sahil? Söylesene. Buraya gidelim.
<chuckles> Bir iki numara aldım da arabayı benim diye biliyorlar hani.
Ben sana bir şey demiyorum. Ben, ben sana bir şey demiyorum.
Ya ne var, sahil mi bitti kardeşim, sen de başka sahile gidersin ya.
Salinkayı sahiline gittin mi sen hiç?
Oraya gitmedim.
Gitmedim. Oraya gidelim bir ara. Sana da alalım ya bir araba.
Olur. Ama bizim para yetmez buna ya.
Ya hadi benden olsun, ben alırım. Biraz daha para kazanayım da ben alırım.
Vallahi G T R alacağım bana.
He. Be Benim şöyle bir J D M garaj kurma gibi bir planım var açıkçası. Hani alırsak ya bir de galeri açacağım ya ben. Galeriden araba ayarlarız. Sen bizim sen ne yap biliyor musun Yüksel?
Ha.
Sen yavaştan durmuş olduğun evden böyle götün geri götün geri sıyrıl bizim şirkete doğru gel.
Heh.
Ben sana öyle bir ekmek veririm, bir gemirmelik kuru ekmek. Yatar kalırsın ya, sıkıntı yok.
Vallahi iyi olur. E, iş güveysi gibi bana bakın o zaman.
Allah. Tamam olur, sıkıntı. Gel bizim şirkete kal. Ama G T R vermem, onu söyleyeyim.
Olur vallahi. Niye?
Yeter anası satmışsın.
Ha.
Arabanın içinden geçmişsin ya.
G T R ver. G T R seviyorum ama ben hani.
Sana S iki bin vereceğim lan. Var mı?
Ya G T R nere, eskimin nere kardeş şimdi yani. G T R da verirsin ya.
Tamam lan git.
Yani bir tur atarız yani.
Git. Tamam gidelim bir G T R daha alalım.
Hadi.
Hadi.
Hadi almayan top olsun mu hadi.
Ne alırsın bak. Bak ne alırsın şu an. Nasıl alacaksın?
Ayıp ya vallahi ayıp ya. Hem umut veriyorsun, ben daha bir şey demiyorum ya.
Allah aşkına oğlum bu şey. Ya kardeşim gidin ya hadi be. Öf ne kadar. Ya öndeki tırcı. Ya kaç kardeşim, acelemiz var ya. Adam ya, yaşlı adam biraz da uyuyacak şeyin bir arabanın başında ya. Kaç.
<coughs> Tırın sahibi de yaşlı herhalde.
Yaşlı adam ya artık.
İşi mi bırakıyormuş neymiş?
Vallahi öyle bir şeydi herhalde de tam bilmiyorum. Hani gidince bakarız zaten. Yüksel senin şu bildiğin şarkılardan yok mu? Neydi o? Giydim. Ha, neydi ya?
Ne o?
Şarkı vardı diye bir tane. Bir daha bir daha diyor bir daha.
Ne ya?
Nasıldı o ya?
Bir daha bir daha diyor, bir daha bir daha bir dahası yok diyorum, inanmıyor falan o mu?
Ee, ne nasıl o şarkı nasıldı ya? Bak.
Dur bekle, be- ben biliyorum onu dur. Onlar benden sorulur ya.
Söylesene bir. Telefondan bakıyor ya. Bir de telefondan bakıyor ya.
Yo yo biliyorum onu da, dur hatırlayamadım.
Nasıl biliyorsun ya? Gördün mü makası? Nasıl gördün? Telefona telefona niye bakıyorsun?
Efsane.
Makası kaçırdın.
Yo yo çok güzeldi, çok güzeldi. <laughs>
Allah Allah ya. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Anasını avra...
Bir daha bir daha diyor, bir daha bir daha bir dahası yok dedim ama inanmıyor.
Aa! Aa!
Ha öyle.
Aa!
Aa!
Oy! Anasını avradını.
Ananı avradını. O zaman ben diyorum ki imdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak.
Oh! Heh.
Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. Ya ya.
İşte ballı ballı manita neydi? Ballı ballı yengen heyecanlı.
Ballı ballı Rüştü. Böyle değil Rüştü'ye selamlar. Ballı ballı. Yengeniz heyecanlı düştü. Akşama ev var mı? Rüştü. Yanlış içen varsa küstüm. Eskiden ağlardım, güldüm. Şimdi sakallandım, büyüdüm. Moruk biz bu alemleri akıyoruz ya. Biz bu aleme yeni gelmedik, geri geldik.
Aracın playlistini çok merak ediyorum. Acaba neler dinledin ya? Şey açamıyorum şu an.
Oo neler var, neler var yani.
Şu şu an açamıyorum da.
Efsane şeyler var, dinle.
Hani açtığım an ben göreceğim onu neler dinlediğini. Buraya da kırmızı ışık koymuşlar ya.
Aralara bir oyun havaları da sıkıştırdım. Aralarda oyun havaları da var playlist'te de yani şey yapma.
Ha. Aga be.
Kardeşim G T R'da Ankara havası dinliyor yani. Olur o.
Dinlenir ya. Ben bununla şey attıydım. Reels videosu attıydım. Ne çalıyordu? Şeyin Serdar Ortaç'ın Tetik mi bir şey şarkısı vardı, o çalıyordu. Ey manyak sarıyor ha.
Sarar sarar.
Nasıl gidiyor ya? Öf.
Uçak uçak.
Yakıt bitiyor. Yüksel buna bir yakıt alırsın ya.
Yakıt mı? O ne?
Arabayı benzin alacaksın. Arabayı kullanıyorsun, arabayı doyuracaksın kavat.
Nasıl bir şey o benzin?
Gidince görürsün. Pahalı mekanlara gidince görürsün.
Ha ben, ben cüzdanı evde unutmuşum ya. Şey yapardık normalde de.
Oğlum ne ne yapardık?
Hallederdim ben de cüzdanı evde unutmuşum.
He.
Sen al bu seferlik, öbür depoyu ben fulleyeyim.
Beni alakadar etmez kardeşim. Bu aracın deposunu sen dolduracaksın.
Ben, ben valla valla cüzdan evde ya. Kusura bakma hani. Şey değil yani.
Oğlum böyle bir insan nasıl olabilirsin sen ya? Hem G T R kullanıyorsun, hem kızlara hava atıyorsun.
Ya ne var? Ya ne var ya?
Ya konuşma.
Aa.
Evde mi unutmuşsun cüzdanı? Ha, evin oradan geçiyorum. Al lan cüzdanını geç eve şimdi. Hadi.
Şey Türkiye'deki evde kaldı o.
Türkiye'deki ev. Ben Türkiye'de cüzdan evde kaldıysa buraya nasıl geldin?
Ha. Ben buraya geldim bir de gaspa uğradım biliyor musun?
Sen ne kadar yalancısın ya. Yalan var ya, yalan.
Ben burada gaspa uğradım.
Yalan seni burnunu o o şey yapmış böyle, yuva yapmış böyle. Böyle niye?
Ya aman da öyle hareketler yapma, öyle kalırsın. O sıkıntı.
<laughs> Allah Allah.
Ve evde kaldı yani cüzdan.
Evde kaldı diyor ya.
Yoksa ben hani lafı olmaz bir deponun ya. Bu arada lafı olur yani, pahalı aslında.
Şirketin içinde galiba araba. Şurada duralım da sen buradan al gidersin aracı.
Çek çek buraya çek he. Ver bana ben bineyim.
Dur şöyle. Gidelim şu arabayı bakalım, ondan sonra alır gidersin. Acelen ne ya?
Bir oturaydım ben.
La Yüksel nerede la bu araba?
Dur bakalım ya az daha.
Aha, aha gördüm gördüm.
Aa karşıdaki değil mi?
Gördüm. Ay, ne?
Oy çok güzel duruyor ha.
Oğlum çok iyi duruyor lan. Oy, nerede bunun sahibi?
Maşallah maşallah. Vallahi bilmiyorum, bak bakayım. Aradın mı adamı, geleceğimizi biliyor mu?
Biliyor biliyor. Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Oo, var var.
Aa amcacığım merhaba.
Ne amcası, ben yaşlı değilim. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Araba bu mu?
Ver amca elini öpeyim ya. Vay amcam benim ya.
Öp öp lan öp, buyur. Sen de öp lan Levent, buyur.
Eyvallah amcacığım. Eh, aa.
Nasıl, beğendiniz mi?
Güzel amcacığım, güzel.
Maşallah temiz duruyor lan. Lastikleri falan duruyor.
Efsane duruyor ha.
Güzel güzel maşallah.
Ya efsanedir. Yani benim tırım diye söylemiyorum.
He amca.
Hafriyata çalışmadı. Full frigo. Jet.
Ya.
Gitti geldi.
Çok güzel duruyor ama ya. Harbi çok güzel duruyor.
Maşallah lastikler yeni mi amca?
Ya lastiklerin değişme zamanı geldi.
Aa bak oradan fiyat kırar zaman pazarlık ettiniz mi siz Levent abi?
Yok ya, yok. yirmi beş bin avro dedi amcacığım da bize bir şeyler yapar herhalde ya.
Valla oradan düşüreceksin yani. Oradan bir lastik ne kadar olmuş amca ya.
Ayarlarız ayarlarız, sıkıntı yok.
E, amca bu aracın motor durumu falan ne?
Vallahi motorun bakımını daha yeni yaptırdık. Bir sıkıntı yok. Ondan sonra da bir yüz bin falan benim çocuk var. O gitti. Bir problem yok yani.
He he. Eyvallah. Bir aracın içine bakabilir miyim bir?
Bak bak dur açayım ben şöyle bir. Açıldı mı?
Açıldı amcacığım, açıldı.
Bin bin sıkıntı yok.
Dur bineyim ya. Ay. Anahtarı ve anahtarı versene bir.
O değil de bir şey demez. Şu gerizekalıya söyle. <laughs> Bana salak saçma şey göstermesin.
Heh.
Gidiyor sıfır kamerasında bana mal mal şey gösteriyor ya.
Oğuzhan benim Oğuz, Oğuzhan bana yayını izliyor ya bana.
<laughs>
Ben onu orada rol yaparken zorluyorum. <laughs> Gidip İsmail abi <laughs>
Tırın oraya götür beni.
Tamam tamam götürüyorum.
Dur bağ bağlı.
De devam et sen rolünü hadi.
<clears throat>
Şu anahtarı versene amcacığım bir aracı. Bakayım kontağını açayım.
Al al buyur.
Ver ver. Amcacığım bunun dashboard'unda bir sıkıntı var. Kırmızı bu.
Ya bunun sigortasında ufak bir sıkıntı var da bak bir şey beş liraya halledersin.
Eyvallah amcacığım. İnşallah başımıza dert açmaz bak, değil mi?
Ya ya sen, sen rahat ol, sen rahat ol.
Hadi bakalım. Güzel. Gerçekten güzel. Şimdi amcacığım senin bana dediğine göre para hazır ya amca.
Ya, parayı getirdin mi sen parayı?
Para hazır. Hemen bir aracın kısaca bir bilgilerini vereyim. Araç arkadaşlar bir milyon iki yüz bin kilometrede otomatik şanzımana sahip beş yüz beygirlik Euro altı motor, yanlış hatırlamıyorsam araç. Kliması var, rötarderı var aracın. iki bin on bir model bu arada. Yani şu anlık yeter arkadaşlar bize. Amcacığım bir çalıştırayım arabayı iznin varsa.
Çalıştır çalıştır.
Oy, sesi de yok ya, ne güzel çalışıyor.
Ay maşallah iyi çalışıyor ya, iyi çalışıyor ya.
Harbi dur camını açayım. Oy oy oy. Neyse dur çalışsın. Amcacığım şu pazarlığımızı bir yapalım inşallah ya. Gel. Gel aracın önüne gel amcacığım gel.
Geliyor evladım.
Şimdi yirmi beş bin, yirmi beş bin avro olarak konuşmuştuk.
Efendim evladım.
Bize bir indirim yap.
Evet.
Lastiklerden dolayı, bir de aracın içinde sigortadan dolayı ben hani bir sıkıntı olursa başıma bir iş gelmesin diye bize bir şeyler yap hani.
Vallahi normalde bu zaten benim son fiyat.
Anladım amca.
Lastikleri değiştireceğim mi dördünde sen?
Dördünde mecburen değiştireceğim. Jantlarına kadar değiştirmem lazım benim bu aracın.
Jant da değiştireceğim değil mi?
Evet.
Vay. Şöyle bir hesaplarıma yapsam.
Amca senin memleket nere?
Sen nerelisin?
Senin neresi?
Tokat, Tokat lan Tokat.
Ben de Tokatlıyım bak, inanır mısın yani şurada abi geldik hemşeri hemşeriyi bak kırmaz ya, bir indirim yap bize.
Hmm, Tokat, Tokat neresi sen?
Merkez cami var ya merkezde, o tam oradanım ben.
He, hemşerimi buldum.
Ha? Eh caminin orada dayım benim ya.
Tamam.
Sen iyi bir adama da benziyorsun. Allah yolunu açık etsin dayım benim.
Tamam, tamam.
Bir indirim yap bize be.
Sağ ol, sağ ol. Madem Tokatlı o kadar ısrar etti.
Hı hı.
Normalde fazla düşmeyeceğim de. Siz de gençsiniz. Tamam yirmi bin euro verin alın gidin. Başka da bir şey beklemeyin.
Eyvallah amcacığım. Eyvallah. Eyvallah.
Eyvallah amcam.
Ver şeyini öpeyim, elini öpeyim.
Ver elini öpelim aynen.
Al evladım. Buyur evladım buyur.
Şöyle paranı hemen hesabına gönderiyorum amca. Bir I B A N verebilir misin?
İban'ımı ver.
He, bir I B A N verebilirsen.
Yaz evladım.
Amcacığım I B A N nasıl yazayım? Dur.
Kopyala at amca. Çocuk mocuk yok mu senin? Onu at.
WhatsApp'tan at ya.
Atıyorum evladım.
Amcacığım yirmi binde değil mi?
yirmi bin beş yüz evladım, yirmi beş yüz.
Tamam amcacığım, bir saniye. Amcacığım gönderdim hesabını, bir kontrol edebilir misin?
Bakayım evladım tam düşmüş mü para? Geldi geldi.
Eyvallah amcacığım. Amca memnun oldum tanıştığıma.
Hey.
Umarım kaza bela gelmez başımıza, bir şey olmaz.
Hey.
Siz de Allah uzun ömürler versin size.
Sağ olasın, sağ olasın evladım.
Ben aracı alıp gidiyorum o zaman.
Allah yolunu bahtını açık etsin.
Eyvallah.
Haydi hayırlı uğurlu olsun iki tarafa da. Haydi gidelim Levent abi.
Yüksel.
Allah'a emanet amcacığım. Haydi.
Yüksel gel arabanın yanına kadar götüreyim seni R otuz dördün.
Eyvallah eyvallah.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aldık ha.
Vallahi aldık.
Al.
Güzeldir ha. Rahat arabaya.
Aynen. Hadi bismillah Yüksel. Allah kaza bela vermez inşallah ya.
Haydi abi. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben bunun sigortasına baktırayım, bir Scania bayisine götüreyim de. Böyle olmaz çünkü.
Baktır abim baktır.
Şöyle korna da basalım amcamıza.
Bas bas. Oo, çok güzeldir ya.
Harbi çok güzel ya. Of.
Öf. A- ama karşıdaki daha güzel bak. Tam karşıya bak.
Ya deme öyle deme.
Bu, bu gece bende tamam mı?
Ya bu gece değil. Şimdi ben şey eve gideceğim ya.
He.
Yemek falan hazırlayayım. Gel arabaya al da. Otururuz falan, sohbet falan ederiz.
Olur. Sahile falan bir takılır öyle gelirim ben. Tamam hadi. E, iniyorum burada.
Tamam. Şöyle bırakıyorum seni.
Haydi Allah'a emanet.
İyi hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Eyvallah.
Bay.
Evet arkadaşlar, güzel bir Scania. Anasını avradını. Sese bak ya. Korktum, yemin ediyorum korktum R otuz dördün sesinden. Abi ne de olsa benim arabam. İnşallah kaza bela yapmadan getirir şu mal şu arabayı inşallah ya. Neyse dur şuradan döneyim. Eh. Görüşürüz. Ya of. Kim gidiyor aracımı gördükçe, gördükçe sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, Scania R beş yüzümüz artık bizde. Aracımızı aldık. Artık bu araçtan beraber videolarımız gelecek. Yolculuğumuz, yolculuklarımıza devam edeceğiz. Direksiyon kamerası için özür dilerim. Kusura bakmayın, telefon daha fazla kalmadığı için direksiyon kamerası gitti. Ama şu dakikaya kadar ve part bir ve part iki izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Oğuzhan, Yüksel, elinize kolunuza sağlık.
Eyvallah abi.
Eyvallah.
<laughs> Video dışında çok eksantrik şeyler yaşadı bunlar da, o yüzden böyle şeyler oluyor. Her neyse, <laughs> hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.